Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Ama annemin için bir oyun. Annem söyledi çünkü.
<laughs>
Oynayalım hadi.
Benim için mi bu oyun?
Evet, hadi.
Sen üzerine ne giydin? Batman mi giydin?
Evet, Batman'im ya ben. Batman'ler çok hızlı anne, biliyor musun?
Gerçekten mi? Ne kadar hızlı?
Evet. Daha bu kadar hızlı.
Demek çok hızlı. Şimdi bu balonu en çok yükseğe kim atarsa o mu kazanacak? Sence kim atacak?
Ben.
Bence ben.
Evet, ben. Ben.
Hadi deneyelim.
Kazanacağım. Alamıyorum.
<laughs>
<laughs> Hadi
Hani? Hani en çok yükseğe sen atacaktın? Hiç yükseğe atamadın.
Hadi bir daha. Bir sefer de burada.
Bence bu sefer ben atayım mı? Sıra bende.
Alır.
Bak! <laughs> Hayır.
Hayır.
Ben yükseğe attım.
Tavana yapışacaktı.
Ama sonuçta tavana dokundu. Ben yükseğe attım. Seni geçtim.
Şimdi sıra bende.
Tamam. O dilini ısırırım bak senin. Ham yaparım be. Hadi bir daha yapalım.
Ama ben yüzgide atacağım.
Ben bilemem. Ben yendim şu an. 1-0 öndeyim ben. Tamam mı?
Tamam.
Sıra sende.
Anne ama masada çıkıp yapacağım. Masaya çıkıp yapmak istiyorum.
Tut.
Kazandım.
<laughs> Yendin beni ya. <laughs> Yavaş kızım ya. Masaya çıkılıyor mu öyle?
Uçtum. Anne Batman'im, Batman'ler uçar.
Bir daha öyle masaya çıkmak yok. Orada yemek yiyoruz, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık anne, bak.
Hadi anlaşalım.
Büyük oldu.
El sıkışalım, anlaşalım. Öyle mi el tokalaşılıyor? Diğer elini getir.
Evet, al. Al bunu, al.
<laughs> Yine mi yapalım?
Al.
Gel sandalyeye çıkar mısın şuraya?
Ay sandalyede olmuyor, burada oluyor.
Hayır, sandalyeye çıkar mısın? O zaman oynamıyorum, küstüm.
Burada oynayalım hadi. Anne! Ama bana ver.
Bu ne? Bu hangi renk balon?
Pembe.
<laughs> <laughs>
Şişirmedin.
Şimdi suçlusu ben mi oldum?
Anne lütfen uçabilir miyim?
Huç.
Tamam.
Düşeceksin, düşeceksin ya.
Batman.
<laughs> Batman mi oldun sen?
Anne Batman düştü.
Nasıl düştü Batman? Batman'ler hiç yere düşer mi?
Anne ama uçamadım ki.
Ama Batman'ler asla yere düşmez. Sen gerçek bir Batman değil misin yoksa?
Yok.
Değil misin?
Evet.
Sen...
Ben bir Spider'im.
Neyse.
Spiderman'im.
Spider-Man. Ama gerçek Spider-Man'ler de yere düşmezler.
Tırmanamıyorum ama ben.
Sen bence gel Elsa ol.
Olmaz. Elsalar güç yapıyor. Benim gücüm yok ki. Bak olmuyor.
Batman'in de gücü var, senin de yok. Nasıl Batman oluyorsun?
O zaman Batman burada güç yapar. <laughs> Bu sefer ben kazandım, yendim.
Ne bay bay yapıyorsun?
<laughs> Anne Batman yapmaz.
Niye yapıyorsun bay? Batman'ler bay bay yapar mı?
Yok.
Bence de.
Anne bak.
<gasps> Ne dedin? Hiç duyamadık.
Batman.
Sen nasıl Batman'sin ya?
Hızlı Batman.
Batman hareketi yapamayan Batman mi olur? Uçamayan Batman mi olur?
Olamıyor. Hadi uçamadım. Şimdi buradan uçayım.
Huç. <laughs> Evet arkadaşlar, Eylül'ün gerçek hali.
Hadi gerçek uçuyorum sanki.
Gerçekten mi ya?
Anne çünkü atlayarken uçamıyor. Onun için. Batman'ler yorulmaz anne.
Yorulmaz değil mi?
Evet çok güçlüler.
Evet.
Arkadaşlar kanala olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Anne lütfen ben yarıştırabilir miyim?
Ne, ruj mu?
Evet, bir tane.
Sadece bir tane ruj. Hangi renk istersin?
Bence benim makyaj malzememi istiyorum.
Sen makyaj malzemelerini kırdın ya kızım. Attık senin makyaj malzemelerini.
Baksana.
Hadi bakalım.
Nerede?
Hadi odanda gel bakalım.
Ha, adam da.
Eylül, ne buldun sen?
Makyaj malzemesinden bir tane almaya gittim.
<laughs> Seninkini bulamadık değil mi? Eylül, en parlak rujumu almışsın. <gasps> Kırdın mı? Kırdın rujumu.
Hayır anne, böyle.
Ben de üstüme. Çok Eylül, sana gerçekten aferin. Benden güzel ruj sürüyorsun kızım. Nereye kadar? Oraya kadar inme. Ya çok yakıştı sana kırmızı ya.
Sisli parlak.
Ne?
Birazcık taşırdım anne, değil mi?
O kadarcık olsun ya. Benden güzel sürdün.
Parlak.
Hadi üstüne de sür.
Palyaço gibiyim. Palyaço.
<laughs> Eylül.
Mi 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 mi.
Az üstüne de sür.
Ne?
Üst dudağına da sür bari.
Orada var ya.
Bana bak bakayım nasıl olmuş. Bakalım hadi. Hanımefendiciğim, bize döner misin? Dön bana, hep dön.
Bana bakın.
Bakayım. Göremiyorum böyle.
Anne biraz
Bakayım. Daha yeter yeter.
biraz daha.
Ya Eylül, gerçekten sana inanamıyorum şu an. Tamam ama abartıyorsun şu an. Bak bu nasıl bir ruj sürme Eylül? <laughs> Çok çirkin oldun. Az önce ne kadar güzel sürmüştün.
<laughs>
Beğendin mi kendini?
Çok komik.
Sence güzel mi oldun? Hı?
Ellerim kapandı.
Her yerin kapandı. Kocaman bir dudağın varmış gibi.
<laughs> Öyle mi?
Öyle tabii. Göster bize.
Niye?
Eylül. <laughs> Ne yaptın ya? Eylül. Kan emmiş gibisin ya. O nasıl bir ruj?
Karadeniz gibi.
Kendini beğeniyor musun? Beğendin mi kendini?
Çek. Çek.
<laughs> Çektim.
Çek. Bakayım.
Kendini beğendin mi?
Arkadaşlar makyaj yaptım. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?